Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle firkete yardımı ile şöyle kendimize ip elde edip daha sonra oval bir paspas çalışması nasıl yapılır onu paylaşmak istiyorum. Sizlerle bunu yapacağız inşallah. Evde kalmamız gereken bu günlerde zamanımızı güzel şeylerle değerlendirelim istiyorum ve değişik fikirler bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bunu geçen gün 101'den almıştım. Oradan arkadaşlar bu şekilde ipler vardı ve çok kalın, gördüğünüz gibi kalın bir dokuya sahip. Böyle siz de uygun fiyatlı, uygun ipler alabilirsiniz ve yapabilirsiniz. Hatta evde kalmış artan iplerinizi de rahatlıkla bu şekilde şimdi göstereceğim şekilde yaparak böyle güzel, bakın çok hoş bir paspas elde edebilirsiniz arkadaşlar. İlla ki bu şekilde olacak, illaki bu marka olacak diye herhangi bir şey yok arkadaşlarım. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde paspasımız gayet güzel bir görünüme sahip oluyor. Ve alt kısmı da fark ettiğiniz gibi tamamen halı kaydırmazın kendisi var ve dolayısıyla ip hani çok az altta. Dolayısıyla kaymayan böyle gayet güzel pufur pufur bir paspas çalışması şimdi hep birlikte yapalım inşallah arkadaşlarım. Bir de şöyle simli bir ipe ihtiyacımız var. Tabii ki de iğnemizle tutturdum ben bunları. Firkete yardımı ile yaptım. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Böyle büyükçe bir firketemiz olması gerekiyor. Daha farklı da yapabilir miyiz bilmiyorum. Şimdi ben bunu bir anlatayım. Eğer firketi gerçi her yerde bulabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi şöyle tutuyoruz. Bir de ince tığımız var tabii ki de şu ipimizi karşılaması için. Şöyle. Şimdi bunu buradan alıyorum. Şuraya bir düğüm atıyorum. Benim amacım sizlere fikir verebilmek. Zamanımızı hani böyle güzel şeylerle değerlendirebilmek. O yüzden sizlerle bu şekilde çalışmalar yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlarım geçirdikten sonra ipimizi firketemizde bu ipimizi alıyorum. Tuttum. Bunu bırakıyorum artık. Şuradan birleştiriyorum.
İlk başlangıç olduğu için bir tane zincir çekelim ki çıkmasın. Şimdi bakın ipimiz aynen bu şekilde olmak zorunda. Buradan attırıyorum ve buradan bağlıyorum. Kaydırma suretiyle bağlıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Bakın şu şekilde ip, bu ip arkada duruyor. Bu ip burada. Alıyorum, çeviriyorum ve şu şekilde içerisinden geçiriyorum. Kendime bir ip yapmış oluyorum aslında. Şu şekilde çeviriyorum ve kaydırma suretiyle bağlıyorum. Bakın gayet kolay bir yapımı var. Şu şekilde başka ip de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi evde kalan iplerinizden de kullanabilirsiniz. Şu şekilde bir kere dönmesi yeterli arkadaşlar. Ve fazla geldiği zaman bunu ne kadar yapacaksanız yani hepsini yapın arkadaşlar. Ve sonra çıkartın. Şimdi birazdan bunu nasıl halı kaydırmaza ekleyeceğiz, onu da göstereceğim sizlere. İnşallah şu şekilde kendimize ip yapıyoruz. Farklı farklı paspas çeşitleri bulmaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla istek var paspas konusunda. Halı kaydırmazlara güvenin arkadaşlar. İnanın sağlamlar. Bakın böyle ipleri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kadar yeterli sanırım, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ve şu şekilde bu ipimi keseceğim buradan.
Diğerini de kesiyorum. Onlarla işimiz artık kalmadı. Şimdi çıkarttım firketeden. Bakın şu şekilde bir ipimiz oldu. Şöyle ipimiz oldu. Şimdi halı kaydırmazı dilediğimiz büyüklükte. Ne kadar büyük istiyorsak o kadar, böyle ister oval ister yuvarlak, yani o da hiç önemli değil. Ben bunu oval yapmak istedim. Oval yaptım. Bu zaten size göstermek amaçlı arkadaşlar. O yüzden dilediğiniz şekilde nasıl isterseniz o şekilde kestikten sonra büyüklükte aynı zamanda. Şimdi bakın şöyle ilk baştan göstereyim. Zaten yan yana eklediğiniz zaman bu şekilde olacak. Şöyle getirdim. Bakın bir tanesini, yani bir sırasını, şu tarafını buraya bırakıyorum ki kenar yapmanıza da gerek yok. Şöyle alıyorum. Şöyle iğnemizi de alıyoruz ve şuradan başlayıp dikiyoruz arkadaşlar. Tam orta yerinden getirmeye gayret ederseniz daha güzel olur. Dikiş şeylerimiz ortası olsun. Yani şu orta kısmı arkadaşlarım. Oradan bahsediyorum. Bakın görünüyor zaten alttan da. Şöyle bu şekilde dikelim. İkinci sırayı da hepsini dikmeyeyim ki ikinci sırayı da nasıl yaptığımızı bunun yanına göstermek istiyorum çünkü. Şöyle. Şimdi burayı mesela döneceğiz. Dönüş yerimiz olarak kabul edin. Hemen şöyle getiriyorum. Yine arkadan mümkünse bakın şöyle tutuyorum. Şu arada iki tane en az deliği boş bırakıyorum. Ve dönüş yerlerinde şöyle dönüş yerlerinde bir miktar arkadaşlarım bırakın. Hani şey olsun. Bakın içindeki beyazdan aldım.
Bu şekilde birkaç, hani kaç tane arada bırakacaksak, yani en az iki tane bırakalım demiştim. İki sıra bu şekilde üste doğru yükselmemiz gerekiyor. Şöyle gittik bakın. Şimdi geri çeviriyorum. Geri çeviriyorum. Şöyle çevirdim bakın. Hemen oradan da dikmeye başlıyorum. Altta şunu görmenizi tavsiye ederim. Birleşim yerini görmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Orayı görün ki daha düzgün bir şekilde gitsin. Bakın 1, 2 delik, hatta 3 bile oluyor arkadaşlarım. Bırakın arada, çok da birbirine girmesine gerek yok zaten. Bu şekilde alın ve tutturun. Şuradaki şu yükseltiyi, yani kaydırmayı atlamayın arkadaşlar. Ve dikelim şunu da. Evet, ipimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bakın gayet böyle güzel, şık bir çalışma oluyor arkadaşlarım. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Dediğim gibi her türlü ipten yapabileceğiniz bir çalışma. Bakın şöyle yakından göstereyim. Bu dönüş yerlerini özellikle hani kaydırma yerlerini es geçmeyin. Oraları güzel bir şekilde oturtabilirsiniz. Bakın böyle güzel paspaslar yapabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.